Şu anda burası Alevi Kültür Derneklerinin cemevi yeri. Tabii bu sadece Alevilerin, Alevi Kültür Derneği değil, bütün Alevilerin cemevidir. Manavgat'ta aşağı yukarı kışın 10 binin üzerinde Alevi bulunmaktadır. Yazın bu sayı 100 binlere yaklaşıyor turizmden dolayı. Ama ne yazık ki son 2 senede turizmden dolayı bölgemiz çok göç verdi. Sayımız kışın 10 binin altına da düşmüş durumda. Çünkü insanlar bu pandemi döneminde köylerine gidiyor, memleketlerine gidiyor. Bir de turizmde çalıştıkları için gelir yolları olmadığı için adam annesinin babasının yanına sığınıyor. Ne yazık ki böyle bir bugünkü siyasal şeriatçı iktidarın bize uyguladığı bir zulümdür. Sadece Alevilere değil, ne yazık ki çağdaş demokrat bütün insanlara uygulanan bir zulüm oldu ve halen devam ediyor. Evet, Dersim'de <clears throat> Alevi köylerinde ezan yeni değil. Özellikle Anadolu'daki köylerde direklere, hoparlörlerle bağlanarak insanlar taciz ediliyordu. Bu ezanların okunduğunu yıllardan beri, çocukluğumdan beri biz gördük, yaşıyoruz. Bizim yöremizde bunu yapamadılar. İmranlı bölgesinde bunu yapamadılar. Hiçbir Alevi köyünde bir ezan şey yok, cami yoktur. Ama biz başka türlü baskı gördük, başka türlü eziyet gördük. Neydi bu? Bizim mesela köylerimiz ana yola en fazla 3 kilo 5 kilometredir. Ama ne yazık ki köylerimizde yollar yapılmadı. <clears throat> Gittiğimiz zaman yol talebinde bulunduğumuz zaman bize önümüze sürdükleri şey şudur. Cami yapın, yolunuzda yapalım, suyu da getirelim, elektriği de getirelim. Düşünebiliyorsun, bizim köyümüz İmranlı'ya, ana yola 2 kilometre, elektriğimiz daha 10-15 sene önce geldi. Şeyimiz, yolumuz daha yeni yapıldı. Tek aracın geçebilecek şekilde bir yol ki İmranlı'nın, Karataşköy İmranlı'nın en büyük köylerinden birisidir. Ama ne yazık ki insanlar ekonomik yönden memleketlerinde durmadılar. Herkes gurbete geldi. Ama şu anda millet yavaş yavaş köyüne dönüyor, ev yapıyor. Özellikle emekli olanlar köylerine dönüyor. <clears throat> Köylerimizde ezan ne yazık ki insan haklarına aykırı bir tutumdur ve bu bir zulümdür. Siz direklere değil, her evimize bir hoparlör de bağlasanız Alevi toplumu hiçbir zaman asimile olmadı, olmadı. Kerbela'dan bu yana bizim direnişimiz Hazreti Hüseyin direnişidir. Hüseyince bir duruştur. Biz o duruşumuza devam ediyoruz. Kimse bizi asimile etmeye hakları da yok, öyle bir güçleri de yok, yapamazlar da. Evet, 12 Eylül döneminde Alevi mahallelerine hoparlör bağlanıyordu. Alevi toplumunu asimile etmek için çok uğraştılar. Beceremediler, yapamadılar. Yapamadılar çünkü Alevi toplumu okuyan, düşünen, <clears throat> biat etmeyen bir toplumdur. O kültürünü yol önderlerimizle, dedelerimizle, pirlerimizle, seyitlerimizle o yolumuza biz devam ediyoruz. Bizi asimile etmeye güçleri yetmez.
Daha önceler valiler, kaymakamlar ve de devletin yetkilileri tarafında baskılarla köylerimize cami yaptırmaya çalıştılar. Olmadı, yapamadılar. Biz bu şartların hiçbirini kabul etmiyoruz. Bu yaptıkları bir zulümdür. İnsanlık suçudur. Kaldı ki bu ülkede sadece Sünni <clears throat> inançtaki insanlar yaşamıyor. Aleviler var, Ermeniler var, Süryaniler var. Daha nice nice değişik inançlarda, değişik kültürde olan insanlar var. Biz hiç kimsenin inancına karışmıyoruz. Niye camiye gidiyorsun demiyoruz. Niye namaz kılıyorsun demiyoruz. Ama onlar ne yazık ki bizim cemevlerimizi yasal statüyü kabul etmedikleri gibi cemevlerimizi cümbüş evi, cemevlerimizi terör yuvası olarak görmeye çalıştı. Bunu da memleketin tepesinde en yüksekte olan insanlar, tepesinde bulunan, zoraki oturanlar, özellikle söylüyorum, zoraki oturanlar ne yazık ki memleketimizde özellikle Alevilere, Kürtlere zulüm ediyorlar. Biz bu boyun eğmedik. Elbette bir takım haksızlıklara uğradık, bir takım şeylere maruz kaldık. Bugün devlet dairelerinde bir tane üst yönetimde bir şey yoktur. Bir vali yok. 956 ilçe var, bir tane kaymakam yok. 80'imizde bir tane vali yok. Emniyet müdürü yok, okul müdürü yok, genel müdür yok. Askerin üst tepelerinden kimse yok. Çünkü almıyorlar. Ayrıca bu ülkede yapılan zulümler 12 Eylül döneminden daha kötü. Evet, ne yazık ki cemaatler yoluyla asimilasyon işine giriştiler ama başaramadılar. Cemaatler yoluyla yapamadıklarını karakollarda ezan, bu yapılanlar, tekrar söylüyorum, insanlık dışıdır, faşizmdir. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu yapılanların insan haklarına aykırıdır. Teşekkür ederim.
Olabilir.